Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugünkü tarifimiz kıyır kıyır bir poğaça tarifi olacak. 250 gram tereyağımız var. Yarım su bardağı sıvı yağım var. 1 su bardağı ev yoğurdum var. Özellikle biraz sulu olmasını tercih ettim. 1 tatlı kaşığı tuz, 1 tatlı kaşığı da şekerimiz var. 2 yemek kaşığı sirkem var. 1 adet yumurtamın sarısı var. Beyazı var. Sarısını üzerinde kullanacağız. Bütün malzemeleri alıp güzelce karıştırıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi karışımı güzelce karıştırdık. Şimdi üzerine unumuzu ilave ediyoruz. 2 paket kabartma tozu koyacağım. İsterseniz bir pakette yeterli olur ama 2 pakette daha güzel kabarır. Bir de yumuşak sevmiyorsanız dediğim gibi yoğurtla yapın. Daha yumuşak olsun istiyorsanız süt de kullanabilirsiniz. Şu şekilde şimdi yoğurmaya başlayacağız. Hamuru yoğururken dikkat etmeniz gereken birkaç püf noktası vereyim size. Ununu birden vermeyin. Unu birden verdiğinizde hamur çok fazla sertleşir ve istediğiniz kulak memesi kıvamındaki dokuyu yakalayamazsınız. O yüzden bu şekilde bir yandan yoğurup bir yandan un ilavesi yapabilirsiniz. Elinizden ayrılınca daha fazla un koymanıza gerek kalmıyor. Gördüğünüz gibi bu şekilde yavaş yavaş toparlaya toparlaya hamurumuzu yoğuruyoruz. İsterseniz peynirli, isterseniz boş da yapabilirsiniz. Ele yapışmayan güzel bir hamur yoğurduk. Gördüğünüz gibi isterseniz peynirli yapabilirsiniz, isterseniz de sade bir şekilde yapabilirsiniz. Şöyle gayet güzel kıvamı. Evet, şimdi şekillendirmeye başladık. Şöyle elimizin üzerinde açıyoruz. Ortasına benim lor peynirim vardı. Lor peyniri kullandım. Sizler isterseniz beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Şöyle bastırıyorsunuz, katlıyorsunuz. Ben bu katlama şeklini çok severim. Çok da güzel gözükür. Evet, bu şekilde hazırlıyoruz hepsini. Hamurumuz çok güzel. Gördüğünüz gibi asla ele yapışmıyor. Oldukça da pratik oluyor. Böyle orta kısmına lor peynirimizi koyup şöyle kapatıyoruz. İsterseniz lor peynirin içerisine maydanoz, dereotu da koyabilirsiniz ya da çörek otu da koyabilirsiniz. Şöyle. Evet. Gördüğünüz gibi hızlı hızlı yapılıyor. Evet. Şöyle kapatmaya devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi hem böyle değişik bir sunumu oluyor. Kapatma yöntemi olarak bu yöntemi değerlendirebilirsiniz. Çok hoşuma giden bir yöntemdir benim de.
Evet, poğaçalarımız hazır. İlk tepsimiz, ikinci tepsimizi de yuvarlak şeklinde yapacağım. Üzerine de şöyle yumurta sarısı ve biraz sıvı yağ karışımı hazırladım. Şöyle güzelce her yerine gelecek şekilde sürüyoruz. İsterseniz çörek otu, isterseniz susamla da üzerini süsleyebilirsiniz. Ama ben üzerine bir şey koymayacağım. Diğer yuvarlak yapacaklarımın üzerine susam koyacağım. Bunun böyle modelinin gözükmesini istiyorum. Gerçekten bu şekilde çok hoş ve kibar gözüküyorlar çünkü. Gördüğünüz gibi her yerine gelecek şekilde karışımımızdan sürüyoruz. Fırınımızı önceden 190 derecelik ayara getirdim. Isınıyor. Şimdi sıcak fırınımıza vereceğiz. Yaklaşık 25-30 dakika kadar güzelce pembeleşip kabarana dek pişiriyoruz. Sonrasında kıyır kıyır poğaçalarımız hazır hale geliyor. Hem pratik hem lezzetli. Evet, ikinci tepsimizi de böyle yuvarlak şeklinde yaptım. Poğaçalarımızı içerisine aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi lor peyniri koydum. Böyle daha minik bezeler olarak hazırladım. Sizler de istiyorsanız bu şekilde de yapabilirsiniz. Diğer şekilde uğraşamam diyorsanız. Üzerini de susamla beraber güzelce süslüyoruz. Susam da zaten poğaçalarda biliyorsunuz çok güzel bir lezzet olarak damaklarımızda kalıyor. Evet, çok güzel oldu. Şimdi aynı şekilde diğer poğaçamız fırından çıkar çıkmaz bunu da fırına vereceğiz. Evet, gördüğünüz gibi poğaçalarımız fırından çıktı. Oldukça güzel gözüküyorlar. Kıyır kıyır da olmuşlar. Sunum olarak da muhteşem. Şimdi birazdan ortasından bölüp iç kısmını da sizler için göstereceğim. Kenar kısımları da harika gözüküyor. Evet, poğaçalarımız sunuma hazır efendim. Görmüş olduğunuz gibi sizler için hemen içini de göstereyim. Daha sıcacık, çok güzel gözüküyor. Bakın misler gibi kabarmış, kıyır kıyır gözüküyor. Evet efendim, tarifimi beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, yorum ve beğeni yapmayı unutmuyoruz. Tekrardan güzel tariflerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.